Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat vel mürekkebatiha minel ezeli ilel ebed. Mucizat-ı Ahmediye'den yedinci nükteli işaret. Mucizat-ı Nebeviye'nin bereket taam hususunda olan kısmından bir birkaç kat'i ve manen mütevatir misaline işaret edeceğiz. Bahisten evvel bir mukaddime zikri münasiptir. Mukaddime. Şu gelecek bereketli mucizat misalleri her biri müteaddit tarikle, hatta bazıları on altı tarikle sahih bir surette nakledilmiş. Ekserisi bir cemaat-i kesire huzurunda vuku bulmuş. O cemaat içinde muteber ve sadık insanlar onlardan bahsedip nakletmişler. Mesela sağ denilen dört avuç taamdan yetmiş adam yemişler, tok olmuşlar. Naklediyor. O yetmiş adam onun sözünü işitiyor, tekzip etmiyor. Demek sükût ile tasdik ediyorlar. Halbuki asr-ı sıdk ve hakikatta o hakperest ve ciddi ve doğru adam olan sahabeler zerre miktar yalanı görse red ve tekzip ederler. Halbuki bahsedeceğimiz vakaları çoklar rivayet etmiş ve ötekiler de sükût ile tasdik etmişler.
Demek her bir hadise manen mütevatir gibi kat'idir. Hem sahabeler Kur'an'ın ve ayetlerin hıfzından sonra en ziyade Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ef'al ve akvalinin muhafazasına, bahusus ahkama ve mucizata dair ahvaline bütün kuvvetleriyle çalıştıklarını ve sıhhatlerine pek çok dikkat ettiklerini tarih ve siyer şehadet ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ait en küçük bir hareketi, bir sireti, bir hali ihmal etmemişler. Ve etmediklerini ve kaydettiklerini kütüb-i ehadisiye şehadet ediyor. Hem asr-ı saadette mucizatı ve medar ahkam ehadisi kitabetle çoklar kaydedip yazdılar. Hususan Abadile-i Seb'a kitabetle kaydettiler. Hususan tercüman-ı Kur'an olan Abdullah İbni Abbas ve Abdullah İbni Amr İbni As bahusus otuz kırk sene sonra tabiinin binler muhakkikleri ehadisi ve mucizatı yazı ile kaydettiler. Daha ondan sonra başta dört İmam-ı Müçtehit ve binler muhakkik muhaddisler naklettiler. Yazı ile muhafaza ettiler. Daha hicretin iki yüz sene sonra, daha hicretten iki yüz sene sonra başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sitte-i Makbule vazife-i hıfzı omuzlarına aldılar. İbn Cevzi gibi şiddetli binler münekkitler çıkıp bazı mülhitlerin veya fikirsiz veya hıfızsız veya nadanların karıştırdıkları mevzu ehadisi tefrik ettiler, gösterdiler. Sonra ehli keşfin tasdikıyla yetmiş defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam temessül edip yakaza halinde onun sohbetiyle müşerref olan Celaleddin Suyuti gibi allameler ve muhakkikler ehadis-i sahihanın elmaslarını sair sözlerden ve mevzuattan tefrik ettiler. İşte bahsedeceğimiz hadiseler, mucizeler böyle elden ele kuvvetli, emin, müteaddit ve çok, belki hadsiz ellerden sağlam olarak bize gelmiş. Elhamdülillah, hâzâ min fadli Rabbi. İşte buna binaen bu zamana kadar uzun mesafeden gelen şu zamandan ta o zamana kadar bu hadiseleri nasıl bileceğiz ki karışmamış ve safidir, hatıra gelmemelidir. Berekete dair mucizat-ı kat'iyenin birinci misali. Başta Buhari ve Müslim, Kütüb-i Sitte-i Sahiha müttefikan haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Zeynep ile tezevvücü velimesinde Hazreti Enes'in validesi Ümmü Süleym bir iki avuç hurmayı yağ ile kavurarak bir kaba koyup Hazreti Enes'le Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Enes'e ferman etti ki filan filanı çağır. Hem kime tesadüf etsen davet et. Enes de kime rast geldiyse çağırdı. üç yüz kadar sahabe gelip suffe ve hücre-i saadeti doldurdular. Ferman etti, tehallaku aşereten aşere. Yani onar onar halka olunuz. Sonra mübarek elini o az taam üzerine koydu, dua etti. Buyurun dedi.
Bütün o üç yüz adam yediler, tok olup kalktılar. Enes'e ferman etmiş, kaldır. Enes demiş ki, bilmedim taam kabını koyduğum vakit mi taam çoktu, yoksa kaldırdığım vakit mi çoktu fark edemedim. İkinci misal, Mihmandar Nebevi Ebu Eyyub el-Ensari hanesine Teşrif-i Nebevi hengamında. Ebu Eyyub der ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ve Ebu Bekir Sıddık'a kafi gelecek iki kişilik yemek yaptım. Ona ferman etti. Üd'u selâsîne min eşrafil ensar. otuz adam geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Üd'u sittin. altmış daha davet ettim, geldiler, yediler. Sonra ferman etti. Üd'u seb'in. yetmiş daha davet ettim, geldiler, yediler. Kaplarda yemek daha kaldı. Bütün gelenler o mucize karşısında İslamiyet'e girip biat ettiler. O iki kişilik taamdan yüz seksen adam yediler. Üçüncü misal, Hazreti Ömer İbn-i Hattab ve Ebu Hureyre ve Seleme İbn-i Lekva ve Ebu Amrat el-Ensari gibi müteaddit tariklerle diyorlar ki, bir gazvede ordu aç kaldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat ettiler. Ferman etti ki, heybelerinizde kalan bakiye erzakı toplayınız. Herkes azar birer parça hurma getirdi. En çok getiren dört avuç getirebildi. Bir kilime koydular. Seleme der ki, mecmuunu ben tahmin ettim. Oturmuş bir keçi kadar ancak vardı. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bereketle dua edip ferman etti. Herkes kabını getirsin. Koştular, geldiler. O ordu içinde hiçbir kap kalmadı. Hepsini doldurdular. Hem fazla kaldı. Sahabeden bir ravi demiş, o bereketin gidişatından anladım. Eğer ehli arz gelseydi onlara dahi kafi gelecekti. Dördüncü misal, başta Buhari ve Müslim Kütüb-i Sahiha beyan ediyorlar ki Abdurrahman İbni Ebi Bekir Sıddık der. Biz yüz otuz sahabe bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. Dört avuç miktarı olan bir sağ yemek için hamur yapıldı. Bir sağ ekmek için hamur yapıldı. Bir keçi dahi kesildi, pişirildi. Yalnız ciğer ve böbrekleri kebap yapıldı. Kasem ederim o kebaptan yüz otuz sahabeden her birisine bir parça kesti, verdi. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam pişmiş eti iki kaseye koydu. Biz umumumuz tok oluncaya kadar yedik. Fazla kaldı, ben fazlasını deveye yükledim. <coughs> Beşinci misal, Kütüb-i Sahiha katiyetle beyan ediyorlar ki, Gazve-i Garra-i Ahzab'da meşhur Yevm-i Hendek'te Hazreti Cabir el-Ensari kasem ile ilan ediyor. O günde dört avuç olan bir sağ arpa ekmeğinden bir senelik bir keçi oğlağından bin adam yediler ve öylece kaldı.
Hazreti Cabir der ki o gün yemekhanemde pişirildi. Bütün bin adam o sağdan, o oğlaktan yediler gittiler. Bana daha tenceremiz dolu kaynıyor, daha hamurumuz ekmek yapılıyor. O hamura, o tencereye mübarek ağzının suyunu koyup bereketle dua etmişti. İşte şu mübarek, mucize-i bereketi bin zatın huzurunda onları ona alakadar göstererek Hazreti Cabir kasemle ilan ediyor. Demek şu hadise bin adam rivayet etmiş gibi kat'i denilebilir. Altıncı misal nakli sahih kat'i ile Hadim Nebevi Hazreti Enes'in amcası meşhur Ebu Talha der ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yetmiş seksen adamı Enes'in koltuğunda, koltuğu altında getirdiği az arpa ekmeğinden tok oluncaya kadar yedirdi. O az ekmekleri parça parça ediniz emretti ve bereketle dua etti. Menzil dar olduğundan onar onar gelip yediler, tok olarak gittiler. Yedinci misal nakli sahih ile, sahih kat'i ile Şifa-i Şerif ve Müslim gibi kütüb-i sahiha beyan ederler ki Hazreti Cabir el Ensari diyor. Bir zat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan iyali için taam istedi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yarım yük arpa verdi. Çok zaman o adam iyali ile ve misafirleriyle o arpadan yediler. Bakıyorlar bitmiyor. Noksaniyetini anlamak için ölçtüler. Sonra bereket dahi kalktı, noksan olmaya başladı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geldi, vakayı beyan etti. Ona cevaben ferman etti. Levlem tekilhü le ekeltüm minhü ve lekame biküm. Yani eğer kile ile tecrübe etmeseydiniz hayatınızca size yeterdi. Sekizinci misal Tirmizi ve Nesai ve Beyhaki ve Şifa-i Şerif gibi kütüb-i sahiha beyan ediyorlar ki Hazreti Semure ibn Cündüb der. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bir kase et geldi. Sabahtan akşama kadar fevç fevç adamlar geldiler, yediler. İşte mukaddemede beyan ettiğimiz sırra binaen şu vakayı bereket yalnız Semure'nin rivayeti değil, belki Semure o yemeği yiyen cemaatlerin mümessili gibi onların namına ve tasdiklerine binaen ilan ediyor. Dokuzuncu misal, Şifa-i Şerif sahibi ve meşhur İbni Ebi Şeybe ve Taberani gibi mevsuk ve sahih muhakkikler rivayetiyle Hazreti Ebu Hüreyre der, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bana emretti. Mescid-i Şerif'in suffesini mesken ittihaz eden yüzden ziyade fukarayı muhacirini davet et. Ben dahi onları aradım, topladım. Umumumuza bir tabla taam konuldu. Biz istediğimiz kadar yedik, kalktık. O kase konulduğu vakit nasıl idi, yine öyle dolu kaldı. Yalnız parmakların izi taamda görünüyordu. İşte Hazreti Ebu Hüreyre, umum kamilin ehli suffe tasdikine istinaden onlar namına haber verir.
Demek manen umum ehli suffe rivayet etmiş gibi kat'idir. Hem hiç mümkün müdür ki o haber hak ve doğru olmasa o sadık ve kamil zatlar sükût edip tekzip etmesinler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق القرآن وبحق من أنزل عليه القرآن نور قلوبنا بنور القرآن، واجعل القرآن شفاء لنا من كل داء ومونسا لنا في حياتنا وبعد مماتنا، واجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وإلى الجنة رفيقا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصل وسلم على من أنزلت عليه القرآن وأرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. آمين والحمد لله رب العالمين.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz aşr-ı şerifi, hatm-ı şerifleri, evrad-ı ezkarı ve tesbihatları ahsen surette kabul eyle ya Rab. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, şerif, pak, aziz, şerif, latif ve pak ruhu tayyibelerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Umum Peygamberin İzam Hazretinin ervah tayyibelerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Hulefai Raşidin, Aşire-i Mübeşşere, Ezvacı Tahirat, Ensar ve Muhacirin, Tabi'in, Tebe-i Tabi'in, Eyyme-i Müçtehidin, Ulema ve Evliyallah Rıdvanullahu Teala aleyhi mecmain hazaratının ervah-ı tayyibelerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Ve hasreten Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ve Dar-ı Bekir'e irtihal etmiş Risale-i Nur talebelerinin ervah-ı tayyibelerini hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Hususen Sabiha Kılıç Aslan'ın şifası için de hediye eyledik, vasıl eyle ya Rab. Ya Rabbi, bu hatimlerle birlikte Özcan Cona'nın da hatim duası cihetiyle yapılıyor. Ya Rabbi sen bunları da kabul eyle inşallah. Ya Rabbi semavati vel aradin, Kur'an-ı Azimüşşan'ın feyiz ve bereketiyle bu hatmi şerifleri okuyanların hazır cema cemaatimizin ve bil cümle ümmet-i Muhammed'in geçmişlerine rahmet ve mağfiret, kendilerine sıhhat ve selamet, maddi ve manevi hastalıklarına şifa, ömürlerine bereket, rızıklarına vus'at, borçlarına eda, evladı üyelerini iki cihanda saadet ihsan eyle ya Rab. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin, elf elf amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.